Usta kolay gelsin. İsmin ne? İsmin ne?
Ben Eymen.
Bal?
Eymen.
Eymen. Eymen.
Eymen.
Bizde de var Eymen ismi. Baş üstüne. Ben Tarık.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Şimdi Eymen ustamız falafel yapıyor. Eymen Usta, bir müşteri geldi.
Tamam, sıkıntı yok.
Falafeli
Buyurun abi. Kolay gelsin. Yalla.
Eymen Hoca, ne var içinde? Falafel, Nohut var.
Nohut, sadece nohut var.
Baharatlar?
Baharat çok çeşit var. Belki 11, 12 tane çeşit var.
Çok. 11-12 tane çeşit baharat var. Şu şekilde hamurunu yapmış nohut ve baharatlar. Un var mı içinde? Un, mısır unu.
Var. Hayır, un yok.
Ne var?
Sadece nohut ve kimyon, Kekik,
Kimyon, baharatlar. Şöyle kalıba sıkıştırıyor.
Zencefil, Hal.
Kalıba dolduruyor. Kızarmış yağın içine atıyor. Zencefil mi?
Zencefil var.
Oo, ben yedim, çok güzel. Bağımlısı da oldum.
Bu Suriye'de çok meşhur. Burada Mersin, tantuni çok meşhur.
Suriye'de çok meşhur.
Suriye, falafel çok meşhur.
Suriye'de Çok meşhur. Ben burada duydum. Burada da yavaş yavaş burada da meşhur oluyor. Yavaş yavaş burada da meşhur oluyor. Şu şekilde kızarmış yağın içine atıyorlar. Tatlıyı atar gibi. Tatlı da kızarmış yağda pişiyor. Halka tatlı, tulumba tatlı. Hamuru böyle. İçerisinde nohut var, baharatlar var. Her çeşit baharat atabiliyorlar tadına göre. Yani bu lezzeti yakalayabilmek için. Bunu bir kere çevirdikten sonra çıkarıyorlar. Şurada süzülüyor. Şurada süzülüyor. İşte pişmiş hali böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi geldim, öğlen arası 10 tane yedim. Doyurucu, ekmeksiz. Çünkü kendi nohut yapısı çok besleyici olduğu için hiç ekmek kullanmadan. Yanına biraz salata koydum. Tabağımı da tertemiz ettim. Şurada da Eymen ustamız nohut. Burada da bakla. Şurada da bakla yemeği. Şurada da salataları mevcut ve güzel çeşitleri. Güzel. Eymen ustam, bunları çevireyim mi?
Yani 2 dakika, 3 dakika sonra çeviriyorum.
Tamam. Hani senin elin dolu diye dedim, belki yardımcı olayım ama daha pişmedi herhalde. Sos hazırladın değil mi? Bu da sos hazırladı.
Bu hayır, bu fette.
Fette.
Fette yapacağım.
Bu fette yapacaksın. Sos hazırladı. İçerisine haşlanmış nohutları, Doldurdu. Of. Çorba. Değil mi? Çorba tarzı yemek.
Hatta
Fette çorba yemek arası bir şey. Lezzet arayanların geleceği son durak burası. Bitkisel beslenme. Sağlıklı. Eymen Ustam karıştırdı torbada.
Burada şu bu sos.
Sos.
Tahin içinde var ve hummus var ve yoğurt var. O çeşit içinde var.
Humus, tahin, yoğurt. Şurada ekstra tahin koydu. Kapattı. Of. Bunu götürüyorsun, tabağına koyuyorsun. Bitti. Öğünün bitti. Harika bir şey.
Eyvah karıştırıyor. Daha şey kızarma ekmek var.
Ha, sırma ekmek kızarmış.
Kızarmış.
Kızarmış ekmek. Lokma ekmek. Suriye ekmeğini parça parça lokmalanmış, yağda kızarmış.
Bu chips gibi.
Bununla böyle içine koyuyorsun, değil mi?
Sen önce zaman tat abi.
Daha önce tattım.
Hayır, bu karıştırıyor.
İçine karıştırıyorsun.
Karıştırıyor.
Bu kızarmış ekmekleri bu hazırladıkları fette yemeğin içerisine karıştırıyor. Kaşıkla.
Kaşıkla abi.
Haftaya gelirsen bunu yiyeceğim.
İstersen ben o baka en su.
Oo, işte orada evet. Şu şekilde üzerine döküyor. Kızarmış ekmeklerin üzerine döküyor. Evet.
هذا عم يعمل بث أو عم يصور.
Kızarmış ekmek harika.
Cips gibi.
Eymen Ustam, bunlar yanmasın.
Şimdi çağırıyor.
Of, of harika. Ben bir kere yedim. Yani bağımlılık oluşturdu. Hep yiyorum. Çünkü çok lezzetli. En azından biliyorsun nohut, baharat. Yağda kızarıyor. Yağı süzülüyor tabii. Çok yağlı da kalmıyor değil mi Eymen Ustam? Çok Yağlı kalmıyor.
Hayır.
Yağı süzülüyor. Burada da süzülüyor. Süzgeç. Orada da süzgeç. Orada da süzülüyor.
Yağ Hepsi
Tamamen süzülüyor. Şurada soslarıyla beraber, salatalarıyla beraber. Zaten yiyebileceğimiz en sağlıklı. Bu fette, bu da bakla. Haftaya bunları yediğimde size bunları çekeceğim.
Hazır.
Şu anda hazır. Birazcık süzülmesi ve birazcık soğuması bekleniyor.
Ve aleyküm selam. أنا خالتي.
Evet, Eymen Ustam Suriyeli bir usta. Burada dükkan açmış. Çok güzel tatlı bir dükkanı var. Şöyle iki masası, dolabı, iki masası, ocakları ve kasası. Şöyle birazcık çiğ tadına bakmak istedim. Oo, harika bir şey. Baharat içinde sarımsak da var. Piştiği zaman sarımsak fazla kendini göstermiyor ama çiğ olanın içerisinde sarımsak kendini biraz daha gösteriyor. Şimdi biraz süzülüyor. Burada süzülüyor. Süzüldükten sonra servis yapılacak.
Efendim işte böyle falafel tercih ederseniz Kuruçeşme'den 5 yıla doğru inen yolda Eymen ustamız burada güzel bir hizmet veriyor. Çok lezzetli, çok sevdim. Toksam 5 tane, açsam 10 tane yiyorum günlük. Bayağı güzel, sağlıklı. En azından bizi kurtarıyor. Dışarıda ne olduğu belli olmayan en azından nohutun ne olduğunu biliyorsun. İçine koyduğun sadece baharat, sarımsak, zencefil, ondan sonra karabiber. Eymen ustam ellerine sağlık. Yedim, çok beğendim. Harika bir şey. Öyle batırıyor sosa. Şu sosla alıyorsun. Şu şekilde. Bunu 10 tane yedim. Aç olduğum zaman 10 tane beni kurtarıyor. Sıcak sıcak bir başka. Daha lezzetli.
Sıcak sıcak daha güzel. Daha güzel.
Bunu sıcak sıcak yiyeceksin. Eymen Usta da zaten sıcak sıcak yapmak için az az yapıyor. Şimdi 10 tane 20 tane yapıyor. Bittiği zaman 10, 20, 30 tane daha yapıyor. Eymen Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ne zaman geleceksin buyurun arayın.
Bol bereket, bin bereket.
Sizin lokanta.
Ehlen sehlen.
Ehlen ve sehlen. Ya merhaba.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.